Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Ekranda iki adet son dakika gelişmemiz var sevgili seyirciler. Biz bandı verdiğimiz sırada bu son dakika bilgileri de ekrana yansıdı aslında. Fenerbahçe Muhammed Gümüşkaya'yı sezon sonuna kadar G Z T Giresunspor'a kiraladığını açıkladı. Bir diğer yandan bir gelişme de Aytemiz Alanyaspor'da yaşandı. Aytemiz Alanyaspor'da Efecan Karaca'yla üç yıllık yeni sözleşme imzaladı. Son dakika olarak biz de sizlerle paylaşmak istedik.
Fenerbahçe'de iki ayrılık belli oldu. Giresunspor bir süredir kadrosuna katmak için uğraş verdiği Muhammed Gümüşkaya da mutlu sona ulaştı. Fenerbahçe ve Giresunspor Muhammed Gümüşkaya'nın kiralık transferi için anlaşmaya vardı. Anlaşmanın altı aylık kiralama üzerinden yapıldığı ve satın alma opsiyonunun olmadığı belirtildi. Giresunspor Teknik Direktörü Hakan Keleş daha önce transfer çalışmaları hakkında yaptığı açıklamada Fenerbahçe'den Muhammed Gümüşkaya'yı kadromuza katmak istiyoruz. Özellikle Başkan Ali Koç'tan Muhammed'i istedim ifadelerini kullanmıştı. Boluspor Fenerbahçe'den Bartukulbilge'yi transfer etti. Fenerbahçe'nin on sekiz yaşındaki kalecisi Bartukulbilge, Spor Toto birincilik ekibi Boluspor'a transfer oldu. Bartukulbilge bir dönem Fenerbahçe forması da giyen Serdar Kulbilge'nin oğlu. Boluspor yaptığı açıklamada kulübümüz Fenerbahçe'de forma giyen Bartukulbilge ile iki buçuk yıllık sözleşme imzaladı denildi. Fenerbahçe'de yeni sol bek adayı Layvin Kurzawa. Sarı lacivertler İsmail Kartal'ın çok istediği sol bek transferini bir türlü noktalayamadı. Ghislain Konan ve takımı Reims ile her konuda anlaşma sağlanmıştı. Fil dişili oyuncu imza için İstanbul'a beklenirken menajeri Vlado Bozinovski'nin imza parası talep etmesi ve bu konuda geri adım atmaması nedeniyle Fenerbahçe transferi rafa kaldırdı. Yönetim alternatif isimler için çalışmaları sürdürüyor. Sarı lacivertlere menajerler aracılığıyla Paris Saint-Germain'in sol beki Layvin Kurzawa önerildi. yirmi dokuz yaşındaki yıldız bu sezon Paris Saint-Germain'de sadece bir kez lig maçında kadroda yer aldı. Fransız devinin kadroda düşünmediği Kurzawa, Avrupa'da transfer döneminin kapanmasıyla birlikte takımda kaldı. Fenerbahçe'ye başarılı oyuncunun kiralık olarak transfer edebileceği mesajı gönderildi. Kurzawa'nın yarım sezonluk brüt maaşı iki nokta yedi milyon euro. Paris Saint-Germain oyuncuyu kiralasa bile bu ücretin bir bölümünü karşılayabilir. Bu anlamda ekonomik açıdan Fenerbahçe'yi çok zorlamayacak bir transfer olabilir. Yönetimin çekincesi Kurzawa'nın bu sezon forma giymemiş olması. Yıldız futbolcu sezon başından beri takımla çalışmasına rağmen maç eksiği bulunuyor. Fransız sol bek oyuncu özellikleri ve kalitesi bakımından Fenerbahçe için ideal gözüküyor.
Kurzama'nın son durumu ile ilgili araştırma yapılacağı öğrenildi. Eğer İsmail Kartal yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun kısa sürede hazır hale geleceğine inanırsa bu transfer gerçekleşecek. Diego Costa Fenerbahçe için geliyor. Süper Lig'de kış transfer döneminde tek takviyesini Ozan Tufan ile yapan Fenerbahçe bir dünya yıldızını kadrosuna katmaya hazırlanıyor. yedi Ocak'ta Atletico Mineiro ile sözleşmesi sona eren Brezilya asıllı İspanyol yıldız Türkiye'ye gelmenin hazırlıklarını yapıyor. Brezilya basını Fenerbahçe'nin Diego Costa ile anlaşmaya vardığını yazdı. Sarı lacivertler yıldız golcünün isteklerini kabul etti. Avrupa'ya dönmek isteyen otuz üç yaşındaki golcü Corinthians yerine Fenerbahçe'yi tercih etti. Fenerbahçe'nin Diego Costa ile kısa süre içinde sözleşme imzalaması bekleniyor denildi. Fenerbahçe'de mutlu son. Anlaşma sağlandı. Dış transferde bir sol bek, bir de forvet arayışını sürdüren Fenerbahçe'de aynı zamanda iç transferde hareketlenme devam ediyor. Özellikle bu sezon ortaya koyduğu performans ve birçok mevkide görev yapabilmesiyle dikkat çeken Ferdi Kadıoğlu, Fenerbahçe'nin sözleşme uzatma teklifine olumlu yanıt verdi. Fenerbahçe, Ferdi Kadıoğlu'na yıllık on sekiz milyon T L'den üç buçuk senelik yeni bir kontrat önerdi. yirmi iki yaşındaki oyuncu da Sarı lacivertli yönetimden gelen bu teklifi kabul etti. Bu noktada taraftarın kısa süre içerisinde yeni sözleşmeye imza atması bekleniyor. Bilindiği üzere Ferdi Kadıoğlu yaklaşık bir ay önce milli takım tercihini Türkiye'den yana kullanmıştı. yirmi bir Ocak iki bin yirmi iki tarihi itibarıyla da genç futbolcunun bu tercihi FIFA nezdinde resmiyet kazanmıştı. Fenerbahçe formasıyla bu sezon tüm kulvarlarda yirmi beş maçta süre alan Ferdi Kadıoğlu bu süreçte takımına iki gol ve iki asistlikle skor katkısı verdi. Fenerbahçe'ye dönen Ozan Tufan'ın dikkat çeken kilo değişimi. Fenerbahçe'de teknik direktör İsmail Kartal'ın geri dönerse işimize çok yarar dediği Ozan Tufan, sezon başında kiralık olarak gittiği İngiltere Premier Lig ekibi Watford'dan Sarı lacivertli kulübe geri döndü. İsmail Kartal'ın isteği sonrası yönetim Ozan Tufan'a görüşünü sordu. Milli futbolcudan seve seve gelirim yanıtı alınca Watford ile görüşme yapıldı ve Ozan Fenerbahçe'ye geldi. Fenerbahçe'ye dönüşü sonrası antrenmanlara katılan Ozan Tufan'ın verdiği kilolar dikkat çekti. on dokuz Ağustos'ta Watford'a transfer olduğunda doksan üç kilo olan Ozan Tufan geri dönüşünde seksen dört kilo olarak ölçüldü. Futbol yorumcusu Rıdvan Dilmen Eylül ortasında yaptığı açıklamada Ozan Tufan'ın Watford'da geçirdiği bir ayda yedi kilo verdiğini söylemişti.
Joachim Löw'ün geliş tarihi belli oldu. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Joachim Löw oluyor. İngiliz basınından The Sun'ın haberine göre altmış iki yaşındaki Alman hoca Sarı lacivertlerle anlaşmaya vardı. Tecrübeli çalıştırıcı yeni sezon öncesi yaz aylarında takımın başına geçecek ve şampiyonluğu oynayacak bir takım kuracak. iki bin altı yılından iki bin yirmi bire kadar Almanya milli takımını çalıştıran Kurt Hoca iki bin on dört senesinde ülkesine Dünya Kupası'nı getirmişti. Daha önce Alman basınında duyurduğu Löw'ün transferinin İngiliz medyasında da yer alması bu dev birlikteliğin artık kesinleştiği şeklinde yorumlandı. Tecrübeli çalıştırıcının Fenerbahçe'nin tüm maçlarını izlemeye aldığı, hatta yardımcılarından birkaç tanesini tribüne yolladığı da gelen haberler arasında. Löw'ün Başkan Ali Koç'tan ciddi bir bütçe beklediği ve Ocak-Şubat ayı transfer dönemindeki durgunluğun da bu yüzden olduğu iddia ediliyor. Kanarya'nın devre arasında sadece Ozan Tufan'ı geri çağırması, Max Meyer ve Allahyar'ı göndermesinin sebebinin de Löw'ün sezon sonu gelecek olması olarak kaydediliyor. bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz sezonunda Sarı Lacivertleri çalıştıran Kurt Hoca'nın takımı otuz sekiz maçta yirmi dört galibiyet, altı beraberlik ve sekiz yenilgiyle iki nokta sıfır beş puan ortalaması tutturmuştu. Fenerbahçe söz konusu sezonda seksen sekiz kez fileleri sarsarken kalesinde otuz dört gol görmüştü. Fenerbahçe'nin Charalampos Lykogiannis ile prensipte anlaştığı iddia edildi. Süper Lig'in ilk yarısında taraftarların hayal kırıklığına uğratan Fenerbahçe ikinci yarı toparlanmak için ara transfer çalışmalarına hız verdi. Sarı lacivertler birçok isim için temaslarını sürdürürken İtalya'dan sürpriz bir iddia geldi. İtalyan gazeteci Nicola Schira sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Fenerbahçe'nin Cagliari forması giyen Yunan sol bek oyuncusu Charalampos Lykogiannis ile iki bin yirmi dört yılına kadar sürecek kontrat üzerine prensip anlaşmasına vardığını duyurdu. Schira ayrıca Cagliari'nin bu transfer için Sarı lacivertlerden iki milyon euro talep ettiğini belirtirken Fenerbahçe'nin ise ücret ödemek istemediğini ve görüşmelerin sürdüğünü aktardı. Yunanistan milli takımının da formasını altı kez terleten tecrübeli ismin güncel piyasa değeri iki buçuk milyon euro.